Hepinize merhabalar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü bölümde top'ta Kayle oynuyorum. Karşımda Mundo var. Bayağıdır Kayle'ı salmıyorduk abi. Gerçekten özledim. Öncelikle onu söyleyeyim. Güzel güzel bir Kayle oyunu yakalamak istiyordum. Karşıma Mundo geldi. Biliyorsunuz hantal bir çar zaten. Oo, ne oluyor?
Yaptıklarının bedelini ben ödeteceğim.
Ne olduk? Ha, Q yemedim, iyi bari. Tamam. Oğlum bir sal da video anlatayım. Birazdan döveceğim seni, merak etme. Bu kadar heveslenme dayak yemek için. Tamam. Oyalayalım biraz daha. Hadi gelecekseniz gelin artık Neeko. Leona hadi canım. Keyfinizi bekliyor sizin.
Sadakatimin ışığı dünyayı ateşe verecek.
Hemen şuradan bir kitelayalım bunu. Q'yu da bastım. Slow verdim. Tut oğlum onu. Oğlum niye tutuyor adam, pasif var. Bak yaptığı harekete bak. <laughs> Şaka gibi ya. Neyse ghost'u gitti adamın. Tamam. Bu güzel oldu. Adamın ghost'u gitti. Şimdi base atmazsa canı az kalacak. Base atarsa yürüyerek gelecek, minyon kaybedecek. T P atmak zorunda kalabilir. Yani güzel avantajlı oldu. Böyle hareketler yapmayın bu arada arkadaşlar. Bu yaptığınız hani rakibe disrespect'tir. Adam gördüğünüz gibi arkadan bir dolaşır ki Leona'nın flash falan trolldü. Adam pasif varken yapmaması lazım öyle şeyler de. Yine de söylemek istemiştim. Hani bu hareketler yapılmaz. Şimdi dostlar biraz matchup'tan bahsedelim öncelikli olarak. Biliyorsunuz Kayle'ı biz nasıl oynuyoruz abi? Olabildiğince defansif. Seri seri scale olmaya çalışıyoruz abi. Elimizden geldiğince hızlı level alıp hızlı şekilde altı, on bir, on altı olmaya çalışıyoruz. Hedefimiz bu. E karşımızdan Mundo var. Zaten hantal bir çar. Hantal olmasının da bize avantajı ne oluyor? Karşısında rahat rahat scale oluyoruz. Şimdi birazdan Mundo hayatındaki en büyük safe oyuncuyla karşılaşacak. Henüz farkında değil tabii ki. Mundo late'de güçlü bir çar dostlar. Late'de öldüremiyorsunuz çarı. Bana devamlı bir hasar lazımdı. Top'ta ya Trine alacaktım ya da Kayle. Kayle'da bayağıdır oynamıyorduk. Özlemiştim. Dedim bir Kayle çekelim. Güzel olur bizim için. Şöyle Q ile alalım bu minyonda. Şunu bir E patlatalım. Ayağı çabuktan can çekelim diyecektim ama adamın Q'su çok vuruyor abi. Sırf bu yüzden pratik zeka ile girdim. Sebebi her E attığımda bu adama manamı yenileyeceğim bir, bir birazcık birazcık manamı yenileyeceğim. O yüzden de W basabileceğim yani. Koridorda kalabileceğim uzun süreler. Sena kızını alır mısın? Video çektirtmiyor bana. Şöyle gelelim bir tane ayağı çabuk patlatalım şu çocuğa. Tamamdır bakın. Hem can çektim hem pratik zeka çalıştırdım. Ne oldu? Koridorda daha uzun süre kalabildim. Büyük minyon şöyle uzaktan Q ile aldım abi. Bunu da E ile alacağım. Abi yemedim onu be. Neyse. Şöyle bir W basalım. Aynen Warwick geldi. Bu arada bu çok kötü oldu ya benim için. Gireceğiniz mi oraya kadar? Aa, öyleli.
Adalete engel olmak.
Ben bu arada bu kadar derine girebileceklerini düşünmemiştim. Öleceksin mi? Aa, adam ölmedi bir de bana. Ha, şaka gibi. Ben bu arada mümkün değil ben ölmem diye düşündüm orada. Bu benim için büyük bir kayıp oldu. Gerçekten şu an moralim bozuldu diyebilirim dostlar ama sıkıntı yok. Ghost'u bastım. Hızlıca koridora yetişeyim. O minyonları kaybetmeyeyim. Çünkü Mundo buraya pushlayacak, direkt base atacak. Benim de Mundo'ya kesecek hasarım takdir edersiniz ki yok. Bu arada çok canım sıkıldı dostlar ya valla. Video kötü girdim çünkü bizim kız abi kedi kızgınlığa girdi. Arkadan miyav miyav belki sesi bile gelmiştir videoya. Fena dikkatimi dağıttı. Yani hem konuşup hem onunla ilgilenmek gerçekten zordu şu an. Bu, bu kısımları kesmişimdir muhtemelen. Hatta eşim geldi şu an şeyi aldı. Kediyi aldı oradan video çekeyim diye. Bedava öldük vallahi şu an. Canım ona sıkıldı biraz. Neyse sıkıntı yok. Avans olsun abi. Avans olsun. Biz late'de iş yapacağız. Sıkıntı değil. Mundo late'de ölmeyen bir char. Ne yapacağız abi? Devamlı hasarı olan bir char olarak Mundo'yu rahat rahat eriteceğiz. Bir tane ağır yaraya bakar zaten. Mundo'nun pili biter. Aa bu çocuk buradaymış. Hemen düz vuruş E. Güzel bir takasa girdik. Tamam. W geri çıktım. Ayağı çabuk var. Hiç sıkıntı yok benim için. E, buraya gelmesi troll. Gelme. Gelme. Kesemeyiz. Kesemeyiz. Gelme. Gelme. Gelme abi gelme.
Vakit kaybı tamamen X kaybettiriyor bana şu an. Böyle laf dinlemeyen ormancılar var ya abi, o kadar tav oluyorum ki bakın hiçbir yere gitmiyorum fark ettiyseniz. Çık diyorum, adam hala geliyor. Ve ondan sonra da gelip abi böyle bir durumlarda benim minyonlarımı çalıyorlar. Bu çok yaşadığım bir durum. Hani ormancıların herhalde ne kadar broken bir mentalle oyuna girdiklerini belli eden bir hareket. Roam atıyor, illa o gank'e karşılık vereceğiz. O ne istiyorsa o olacak. O gank attı ya, ben ona atak vermek zorundayım. Kesemeyiz abi Mundo'yu. Bizden o damage çıkmaz. Mundo kesecek damage bizden çıkmaz. İkimiz de C C yok. sıfır C C ile oynuyoruz ikimiz de. Biz bu adamı nasıl keseceğiz? Tank bu adam. Can eşyası almış gelmiş. Mantıklı oynayacağız dostlar. Ormancıysak da, koridor oyuncusuysak da bu oyunun strateji olduğunu unutmayacağız. Ve strateji kullanarak oyunumuzu oynayacağız. Öyle kabala pazar oynamak yok. İlk niye çizme aldım bu arada? İlk eşya çizme bitirdiğim için dostlar, bilginiz olsun. Koridorda bakın rahat rahat kalıyorum. W'mu bastım. Manam zaten yeterince var. Hiç sıkıntı yok. Şuraya bir Q atalım. Tamamdır. Sana bir E patlatayım. Ayağa çabuktan ayağa can, can çekeyim. Hem de manamı yenileyim. Sırf Mundo'nun uzaktan dürtmeleri yüzünden dostlar böyle bir ürün tercih yaptım. Normalde şifa taşkını giriyorum. O çok güzel bir ürün oluyor. Altı olduk. Artık bizim için koridor aşaması daha da rahatladı. Hemen şuraya bir düz vuruş. Düz vuruş Q. Düz vuruş E. Tamam, ultisini attırdık. Gayet güzel. Araba milyoncu alalım. Farm kaçırmamak bizim bu arada... Cidden mi ya? Yedim mi onu? Warwick gene mi geliyor bana? Üstüme şey çıktı. Ha, canım yüzde elli pardon. Can potlarımı bastım. Benim için önemli. Şuraya girip çıkıyor sürekli. Abi yedim mi onu gerçekten? Aa bu arada tilt oldum ha şu an. Benim için ne kadar rezalet bir oyun geçiyor. Adamı sık sık dürteceğim abi. Ultisi de yok hazır. Ön açıldığında bir cezasını keseceğiz. Şimdi buraya pushlayacağım hızlıca. Çünkü base atmak istiyor. Adam üzerine koridoru yığıp ben base atacağım. Tabii Kayle'la koridoru pushlamak da birazcık zor oluyor takdir edersiniz ki. Hemen burayı pushladım abi. Base'imi şurada atabilirim artık. Gayet güzel. Minyona donduracağım mı? Bu arada bu çocuğun oyun bilgisi var. Bu adam düşük elo bir oyuncu değil. Ha. Koridor dondurmuyor. Dondursaydı bu arada diyecektim tamam bu çocuk normal bir oyuncu değil. Diyecektim. Hemen çizmemi aldım. Kraken'e gideceğiz. Şunu aldım. Bir tane saldırı hızı aldım. Let's go. Koridora. Görüş aldı. Yok yok, Mundo bu arada düşük elo bir oyuncu değil. Bakalım Mundo maçı taşıyacak ben mi? Hadi bakalım yarışalım. Ama sıkıntı yok, ben scale olduğum için koridorda ölmediğim sürece ki az önce yaptığım ölüm gerçekten hiç beklemediğim bir ölümdü. Ama benim için bir avans olsun rakibime. Ve Araba Minyon'u pushladı bu arada. Oyun bilgisi yüksek demiştim. Şu anda sözümü geri almak üzereyim. Çünkü oyun bilgisi yüksek bir hiçbir oyuncu Araba Minyon'u ittirip sonra base atmaz. Burada tutmaya çalışıyorum minyonları ama dostlar maalesef kule altına giriyorlar çok kötü bir yerde kaldıkları için. Hani şu anda ufak ufak Mundo'ya doğru slow push olacak. Bu istemediğimiz bir şey tabii ki. Ama artık menzilimi kazandığım için Ghost'um da var, Flash'ım da var. Beni kesme ihtimali neredeyse yok. O yüzden son derece rahatım. Tek sıkıntı oyunda çok fazla skor dönüyor. Biz neyi sevmeyiz abi scale olan char'larda? Clone Fiesta maçları sevmeyiz. Bu arada çok soruluyor Clone Fiesta ne falan diye. Dostlar her yerde savaşın patladığı maçlara Clone Fiesta denir. Yani sizin böyle genel düşük elo'da oynadığınız maçların çoğunda bu durum gerçekleşir. Hani scale olan char'ların scale olmasını geciktiren bir harekettir. Şöyle aradan tamam Q atacak bana aynen. Bir uyanık sensin kanka. Warwick bot side'da şuradan çıktığı gibi hasar yiyecek benden. Şöyle bir görüş alayım hatta. Tamam. Güzel. Adam üzerine koridoru yığmış olduk. Bu arada bana free base yakalatacak birazdan. Araba minyon olmayaydı iyiydi. Tamam koridor abi yığalım Mundo'nun üzerine. Hiç sıkıntı yok. Mundo'ya plate vermediğimiz zaman Mundo öyle aman aman güçlenemiyor. Hemen şuraya pushlayalım. Hemen Q'ya düz vuruş. Tık düz vuruş. E.
Menzilimizi kullanarak Mundo'yu döveceğiz. O benimle savaşmak isteyecek. Bense abi cidden yedim mi o Q'yu ya? Abi ben de Mundo oynuyorum bak, yemin ediyorum tutmadı o Q ya. Gördünüz mü Q'nu nasıl tuttuğunu? Şu an o ilk kill'i bedavaya verdim diye mi ben sinirliyim yoksa gerçekten adam saçma sapan yerlerden bana skill'ini tutturuyor. Tamam. Güzel bir dövdük. Senin ultini aldım ben ya sanki. Tamamdır. Şuraya bir görüş alayım. Warwick bana gelecek çünkü hissettim. İlk gank'i bana attıysa eminim bir daha gelmek isteyecektir. Koridoru pushlamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Mundo şu an sadece uzaktan Q'larla farm alabilir. Bu arada bir Mundo bot, oraya doğru yattı bak. Oradan biri geliyor olabilir şu anda. Tamam, şöyle bir düz vuruş atayım. Aynen bakın geldi. Flash'ımı koyarım ultisine, hiç sıkıntı yok. Hemen şöyle flash'ımı bastım. Flash'ımı burada atmama gerek yoktu ama adam ulti atsaydı büyük sıkıntı yaşardım. Tamamdır. Şu anda iki ve bir oynarım işte sizde. Gel bakalım. Ee, burada flash... Önemli olan bu adamın ultisi var mı yok mu? Şöyle bir görüş alayım. Tamamdır. Ghost'u bastım. Tamamdır. Q. Düz vuruş E. Bye bye. Senin ormancın varsa benim de var koçum. Hadi yallah. Hadi yallah. Bu da Warwick'te size ders olsun. Ya bu arada bu adam kaşınıyor. Gel yardımcı ol kanka. Pushla. Warwick kaşınıyor da işte. Ghost'um bitti. T P geldi. Aslında kötü bir T P geldi adamdan. Ama manam yok. O yüzden geri çıkıyorum. Tamam, oradan bir şey olmaz zaten. Ölmesi imkansız gibi bir şey. Şurada resetimi alabilirim. Minyonlar kaçıyor. Mundo'nun burada yapması, yaptığı hareket troll. O kadar minyonun arasında hani bırakılıp rakip kovalanmaz. Benim için gayet güzel bir base. Şunu aldım, bunu aldım, her şeyi aldım, tamam. Tek sıkıntı eşya bitirsem daha iyi olurdu ama artık yapacak bir şey yok. Koridorda W'mu bastım, gidiyorum. Skor almış olmak çok iyi oldu. Yani Warwick'ten iki tane gank yedik. Birinde bir skor aldık. Çok tatlı oldu. Tek sıkıntı botun beş iki gidiyor. Bu sevdiğim bir şey değil. Çünkü yani takım öne geçmesin ki ben taşıyayım istiyorum. Ama zaten ormancım bir beş yani herhalde bu şey. Ama zaten mid'in bir beş herhalde bu karşılıyordur diye tahmin ediyorum o farkı. Mundo'nun Q neydi bu arada? Neyse sıkıntı yok. Gel bakalım bir ayağa çabuktan can çekelim senden. Minyonun arkasında duruyorum bakınız. Herhangi bir risk almama hiç gerek yok. Buraya girdi, burada bekliyor. Durduğun sürece minyon kaybedeceksin. Ben de menzilimi kullanarak seni döveceğim kanka. Tamamdır, hadi yallah. Ayağa çabukla can yenileyeceğim, koridorda kalacağım. O ise aynısını yapamayacak. Bu arada ilk eşya bitmeden asla ağır yara almıyorum. Onu da söyleyeyim. Ne oldu? Mundo efendim dodge. Hadi bakalım. Düz vuruş E. Q ile üzerime gel. Tam ultiyle geliyor üstüme. Hemen çıkıyorum geriye doğru abi. Benim için hiçbir sıkıntı teşkil etmiyor. Bir Q daha at. Tamam. Dodge. Düz vuruş. E. E'yi atamadım. Tamam. E al sana. Q'yu da tutturdum değil mi? Aynen tutturdum. Gel bakalım buraya. Öldün kanka, geçmiş olsun. Evet, Mundo olarak safe durman gerektiğini bakalım anlayacak mısın? Mundo dostlar late game'de güçlü bir char'dır. Warwick'ten destek almasaydı ben bu çocuğu sabah akşam döverdim de. Biraz Warwick'ten çekiniyorum bu adamla savaşırken. Gördüğünüz gibi bir iki tane kite hareketiyle çok rahat ghost bile olmadan adamı dövdük. Çünkü devamlı hasarım var ve beni gerçekten küçümsüyor. Düz vuruş E.
Şöyle bir W basayım. Bir miktar da olsun canım yenilensin. Tamam, o Tyrant bana azdan gelecek. Şey plate. Şurada resetimi alabilirim. Yeni bir ev geliyor hem de arabalı. Yani bir plate daha gitmeyecek anlamına geliyor bu. O yüzden rahat rahat base'imi atabilirim. Şimdi bu eşyayı aldım. Buradan bir ağır yara almam lazım. Morello tarafından ağır yara almayı düşünüyorum. Hemen şunu bir tane alalım abi. Üzerimizde dursun. Bir tane de görüş alalım. Yedek. Hemen çıkıyorum. Bir tane ağır yara eşyası alacağım sadece. Ondan sonra full rakibi eritmeye dayalı itemlere devam edeceğim. Çünkü rakip off tank. Şurada Anivia bile abi off tank gidiyor. Çünkü cana oranla itemler tercih ediyor. İşte asırlıklar, onlar bunlar. Rakibimin canı, yani şu top üçlünün canı yüksek olacak. Bu yüzden de böyle mahvolmuşlu Guinsoo'lu bir Kayle dizilimi yapacağız bu oyuna özel. Ve cana oranla vurması için Dominik alacağım için ağır yarayı Fani Hatırat tarafına seçmedim. O yüzden Morello alıyorum. Hani burada mikro bir oyun var. Onu da sizlere paylaşmak istemiştim. Çünkü biliyorsunuz hani gidip mesela ben Fani Hatırat'ı alırsam buradan diğer zırt eşyası olan Dominik'i alamıyorum. Ben de ne yapıyorum? Ağır yarayı Morello'dan kullanıyorum. on bir oldum. Gayet güzel. Artık Kraken de bittiği için abi şu anda bu adamı güzel tararım. Hemen bakın hata yaptım. Hemen bir düz vuruş E. Tamamdır. Benim için gayet güzel. Karthus'tan bir ulti geliyor. Hemen şuraya pushlayacağım. Orada durmak istiyorsa durabilir. Sıkıntı yok benim için. Ben gider kuleye vururum o zaman arkadan. Dert değil. Tamamdır. Mundo burada. Gel bakalım sana bir düz vuruş. Düz vuruş. Düz vuruş. Düz vuruş. E. Aynen. Bakın artık can sıkacak seviyede düz vuruşlar atabiliyorum Mundo'ya. E Mundo efendi, ne haber? Pratik zekamda olduğu için abi bol bol mana yenileyebiliyorum. Bakın şu ana kadar altı yüz on beş mana yenilemişim. Yani resmen bir base altmış kadar mana yenilemiş olduğumu görüyorsunuz. Keza ayağa çabuk oynadığım için de oradan can yeniliyorum. Yani şu an fena kanserlediğimizi söyleyebilirim. E W'dan da biliyorsunuz can yeniliyorum zaten. Ne oluyor ya bir anda? Aynen tutsun o Q'lar zaten.
Günahlarının ateşinden doğdum.
Sürekli koridorda kalan bir Kayle oluyorum. Ghost'u bastım, Q'yu bastım. Tamamdır. Hemen W'da bastım. Bir ağır yara olması önemliydi benim için. Tık şöyle bir düz vuruş. E. Koydum flash, kaçtım. Senin ultin var mı? Oo güzel, ulti dodge'ladık. Ee, yes. Çok güzel oldu. Ve double'ımızı koyduk. Hadi eyvallah kardeşim. Bana attığın o gank'in de bedeli olsun bu hareket. Ben adamı tutturamayacağını düşünmemiştim. Ama sıkıntı yok. Adamın kötü oyununu taçlandırdık abi. Ben normalde Kayle'la safe dururum ve maçta late game'de biliyorsunuz iş yapmaya çalışırım. Anivia geliyor bana. Hemen kuleye öleceğim. Tamamdır. Şöyle ite ite gidiyorum bakın. Terse doğru kaçıyorum.
Sadakatim
Burada minyonları öleceğim. Şey kuleye öleceğim. Tamamdır. Minyonları kestim ve kuleye öldüm bakınız. Proxy hesabı. Zaten bu adama ölecektim. Yani shutdown'u yedi yüz gold bir de üzerine. Yani bin gold vereceğim adama. Enivia'ya vereceğime ne yaptım? Kuleye ölmüş oldum ve minyonları da pushladım. Yani bunun sonucunda en fazla bir wave kaybederim. Ama orada yapılabilecek en doğru hareket buydu. Hemen Morello'nun alt eşyasını çektim. Artık ağır yaram var. Hem Warwick'e hem de Mundo'ya karşı gayet güçlüyüm. Mundo çelik yürek almış. Tamamen troll build. Ne demiştim abi? Karşınızda menzilli bir char varsa çelik yürek yüklerini size kastırtmaz. İsteseniz de kasamazsınız. O yüzden çelik yürek tamamen trolldür. Burada bir Jak'Sho çekmesi lazımdı. Onu da söyleyebilirim. Belki farklı bir build de olabilir. İkinci eşya direkt mahvolmuş mu alsam Guinsoo mu? Sanki mahvolmuş daha mantıklı gibi. Şunun saldırı eşyasını alalım.
Top'tan devam. Hatta Blue da var. Şu yol üzerine Blue'yu alıp öyle gidelim. Ben normalde maçlarda ne yaparım abi? Ghost'umu sürekli olarak koridora gitmek için kullanırım ve oyun boyu safe dururum. Ama Mundo bunu istemedi. Geldi üçlü çalıda haddini aşarak benimle takasa girmeye çalıştı. Ben hiç sevmesem de takasa girmeyi girmek zorunda kaldım. Bunun sonucunda ne oldu? Mundo da güçsüz olduğu için oyunun başında kaybeden taraf oldu. Ha, ben de kaybedebilirdim ama valla iyi oyunumuzda dürüst olayım. Burayı güzel toparladık yani. Hemen koridorumu pushladım. Mundo midde, Warwick midde. Diğer üç kişi ölü. İkinci kule gelip vurma hakkına sahibim şu anda. Düz vuruş, E'ye devam.
Getiriyorum.
Şu anda ilk doğan kişiler bunlar. Bakın şu an buradan yürüyorlar böyle bana doğru. Muhtemelen şu kulededir şu anda. Eğer bana geliyorsa o da. Adamı gördüğüm gibi geri çıkacağım.
Ölümsüz alevden fani ihtiraslardan
Arkadan dolaşıyor olabilir. Dolaşıyorsa o da okey. Gelmemişler bu arada, bakın bana midde gözüktüler. Devam. Unutmayın abi, rakip de hani split yapmanın da kurallarından birisi bu. Daha önce splitle alakalı bir rehber yayınlamıştım kanalda. Bakınız haritada sadece ne, kimin nerede olduğunu görerek taptan otoban yapmış oldum. Ve benim için ekstra gold olmuş oldu. Harika. Bot artık bununla işim kalmadı. Bunu sattım. Kazmayı alayım. Direkt bottan devam. Tek kötü yan takımdaki A D carry çok kasıldı. Midim çok geride ama A D carry'm bu kadar kasıldığı için benim pek efektim görülmüyor bu oyunda şu an. Normalde takım geride olsaydı ben şu anda yine bu şekilde scale olmaya devam ederdim. Yani scale olmaya çalışmaya devam ederdim. Ve on altı olduğum gibi rakibin yaptığı ilk hatada direkt savaş arar, rakibi tokatlamaya çalışırdım. Ama buna şu anlık gerek yok. Ne yapıyorum abi? Ben maçın sigortasıyım şu andan itibaren bak. Yani rolünüzü bilmeniz gerekiyor oynadığınız karakterde. Ben neyim? Late game'de güçlüyüm. Takım rezalet oynasa bile ben maçı taşıma potansiyeline sahip miyim? Evet. O yüzden ne yapıyorum? Takım mesela gitti bak, Neeko tapta öldü. Bu bir satış hareketidir. Ama ben ne yapıyorum bakın, bottan gelip kule vurmaya devam ediyorum. Ya da minyon almaya devam ediyorum. Yani olabildiğince takımım önde deyip salmıyorum, güçlenmeye devam ediyorum. Ve velev ki takımım bir hareket yaptı, maçı satacak bir hareket yaptı. Yapabilirler mi? Yapabilirler değil mi? O zaman ne oluyor? Ben bir anda maçın sigortası konumunda Kayle on altı level, üç eşya maçın içinden geçiyorum. Mevzu bu kadar. Mundo bir tane düz vuruş, düz vuruş. Bana geliyorlar. Ee, bir ghost'u bastım. Burada bir oyun yapabilirim. Tamamdır. Gel bakalım. Şöyle bir Mundo'ya devam ediyorum. Ne oldu aslanım? Senin devrin bitti kardeşim. Geçmiş olsun. Bu harekette Mundo'nun bana yaptığı oyun başındaki o hakaret var ya. İşte Warwick'te gelmeler mermeler. Ona çok tav oldum. Ve bu şekilde rakip sur verdirirsiniz abi. Bu hareketi yapmasaydım F F vermeyeceklerdi ama çok kızmıştım abi. Yapmak zorundaydım, anlatabiliyor muyum? O tapta böyle çalıya girdi çıktı falan. Habire Q atmaya çalıştı, sanki kendi üstün gibi davrandı ya. Orada ben kıl oldum o herife. O yüzden de bu tokadı hak etti. Ki daha bak mahvolmuşum bitmedi, Guinsoo bitmedi yani. De o üç eşyayı alsaydım bunları bir tarardım, görmeniz lazım. Deli gibi eritirdim bu herifleri. Ama kısmet erken oynaymış. Dakika yirmide de Kayle'la F F verdirmedik demeyiz abi. Ve basit bir örnek, on bir kill dokuz asistle oynayan bir nişancı var. on bin iki yüz altın kasmış. Aramızda dört yüz altın var. Neden? Çünkü ben yüz yetmiş altı milyon kestim. O ise yüz yirmi. Dakika yirmide elli milyon fark atmışım nişancıma. Bu da benim zaten doğru hareketleri yaptığımın en büyük göstergelerinden birisi. Her zaman ne diyoruz? Bol bol kill almak, işte savaşmak, adamı ezmek, maçı kazanmak demek değil.
Değildir. Gold kazanmak, X P'de öne geçmek demek değildir. on dört level'ım bana en yakın kişi en fed olan A D carry, yani on iki level. Belki diyebilirsiniz evet adam botta oynuyor iki kişiler ama niye on üç level değil? Niye on dört level değil? Bak supportuna on level. Demek ki support'u yokken de X P almış. Bu da onun aslında daha yüksek X P'lere kavuşabileceğini ama kavuşmadığını, belki de savaşı tercih ettiğini gösteriyor. Bakın rakibe dokuz level ikisi de. Ama bunlar on ikiye on. Demek ki Leona belli bir noktada minyon almamış. Umarım söylediklerimi anlatabiliyorumdur. Maç kısa sürdüğü için bu tarz analizleri de maçın sonuna saklıyorum. Söylemeye çalışıyorum elimden geldiğince. Ki maç uzasaydı da zaten biliyorsunuz senaryoyu. Klasik olarak ben scale olacaktım ve o ghost'u bastığım iki ve bir attığım pozisyonda belki de bir ve beş atacaktım ki daha önce atmışlığımız da var biliyorsunuz, kanal eski videolarda gidip bakabilirsiniz. Kayle'a bunu yapmak gerçekten bizim için son derece kolay. Tek yapmanız gereken biraz oyun bilgisi, biraz koridorda dikkatli oynamak ve mümkünse kite yeteneği. Bu üçü varsa abi Kayle'a alıyorsunuz, temiz temiz liginizi atlıyorsunuz. Anlatacağım anlattığımı düşünüyorum. Lafı daha fazla uzatmayalım ve bugünlük benden bu kadar diyelim. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım öğretici olmuştur. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.
Bittiğini zannetme. Tekrar karşılaşacağız.